Tüh senin lan. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü.
Ters at, ters at. Aferin.
Hadi can, can kes, hadi can kes. Can kes hadi. Allah, can kes. Baki bas.
Allah, bir topa vuramadılar. Bu nasıl?
Bekle, hocayı alıyorum ben hemen. Hı hı. Mikrofonu tak sen işte şimdi.
Senin de dediğin gibi gayet güzel, keyifli bir maç oldu. İki tarafa da gitti geldi. Ama ben şuradan Aksaray'a şunu belirtmek istiyorum. İki takım düşman değil ki maalesef bu duruma getirdiler. Biz hep sahanın içinde kalmaya çalıştık ama bizi hep sahanın dışına çıkarmaya çalıştılar. Gördüğünüz gibi iki takım da mücadele etti. Elinden geleni yaptı. Dışarıda dostlar içeride mücadele ediyorlar. Burada benim şu Aksaray'a önerim, iki takım da olabilir, bizim takım da olabilir. Bu takımları bozmayıp üstüne koyarak bir tane daha üçüncü lig takımın iyi olması. Ama maalesef hep sahipsiz bırakıyoruz. Yalnız bırakıyoruz. Birleşemiyoruz. Hep bir tarafları çekiyoruz. Başarılı olanları başarısız hale nasıl getiririz onu düşünüyoruz. Benim diyeceklerim bu kadar. Allah yardımcılar olsun. Eskil'e bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Valla zaten maça çıkmadan önce rahattık. Biraz zorlandık ama yeneceğimizi her zaman biliyorduk Allah'ın izniyle. Hiçbir zaman maçı bırakmayan takım arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Gerçekten bir inanç örneği verdik bugün. Biz gerekeni yaptık zaten, beklenen de buydu. Hepsinin ayağına yüreğine sağlık.
Abi maç işte geldi gitti, geriye düştük. Ee, pes etmedik, inandık. Yani bir şekilde kazanacağımızı biliyorduk.
Son dakika şansı işte bizdeydi. Golü attık şans, yani son dakika golü. Penaltılar gitmedi. O yüzden çok mutluyuz. Takımı aldığımız yerde bırakıyor en azından. Ya seneye artık yani eski Belediyespor Bal Ligi'nde olacak. Takımı düşürmedik. Onun için ayrı bir mutluluk var.
Abi iki takım da Aksaray'ın takımıydı. İki takım da çok iyi mücadele etti öncelikle. Kazanan biz olduk. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Alnımızın akıyla takımı aldığımız yerde bıraktık. Hepimiz çok mutluyuz. Bütün arkadaşlarımın karşı takımın da ayaklarına sağlık.
Çok önemli bir maçtı. Arkadaşlarımın ayağına sağlık. Çok yani çok iyi hazırlandık bu maça. Çok zor bir maç oldu. Zaten zor olmaz, güzelliği de o zor olması. Sonradan gelip gol at, aynen zor olacağını biliyorduk.
Zor olacağını biliyorduk zaten. Üzerimizde baskı da vardı. Hem iki taraftan hem Aksaray camiası hem Eskil, iki tarafta farklı baskılar vardı.
Ya zaten
Böyle geçeceğini biliyorduk ama daha erken bitirebilirdik.
daha çok inanan, daha çok inanan bizdik bence.
Olmadı.
İnan, inanan kazandı diye düşünüyorum ben.
Aynen, hak eden, hak eden de bizdik zaten.
Ya gerçekten bütün sene kar, kış demeden çalıştık. Hani zor şartlar altındaydık. Dışarıdan herkes böyle iyi diyordu, <laughs> olumluydu ama çok olumsuz şeyler de vardı. Her şeye rağmen mücadele ettik. Onurlu bir...
Çok daha iyi yerlerde de olabilirdik ama işte içeri...
Aynen. Ya yarın Karaman'da oynayabilirdik bence.
Evet, şampiyonluğu oynuyoruz yani.
Benim şahsi fikrim.
Belki şu an biz bu play-off'a değil de play-off'a da gidebilirdik.
Hayırlısı böyleymiş. Biz kendimize yakışanı yaptık. İlk golü attığım için de çok mutluyum.
Sağlık olsun.
Ailem için mutlu yüzü biraz açayım ben. Gerçekten de ben e, Bal Ligi'ne çıksaydım ya da üçüncü lige takımı çıkartsam e, ben çoluğumu, çocuğumu, ailemi ikinci, üçüncü plana atıp var gücümle bütün e, emeğimi takıma veriyorum. Zaten böyle olmazsa da başarı gelmiyor. Burada deneyen insanlara, deneyen e, diğer arkadaşları ve kulüpleri görüyorsunuz. Ben bunun adına, ailem adına çok mutlu oldum e, maçın böyle bitmesine. Ama e, takımım adına ve Aksaray adına, biraz da kendim adına diyeyim. Çünkü ben çok futbol seven bir insanım. Üzüldüm. E, çok da önemli değildi. Yani burada neticede bu maçı kazanan e, Aksaray'ı temsil etme yetkisi kazandı. Aksaray adına bir başarı yok. Şu anda Eskil Belediyespor sadece kendi kulüpleri için bir başarı elde ettiler. İnşallah e, diliyorum yani bu seneki gibi hatalar yapmazlar. Seneye iyi bir takım kurarlar. Eskil'de e, güzide ve büyük bir ilçemiz. Oranın da bir üçüncülük takımı olması için mücadele ederler. E, yani önümüzdeki sezon e, yaptıkları başarıda alkışlayacağız. Bugün Eskil'i ben alkışlamıyorum. Tebrik ediyorum. Yani kendi adlarına başardılar ama henüz Aksaray adına bir şey yapmış değiller. E, maça da gelince e, şimdi biz amatör takımız. Her ne kadar e, iyi bir takım kurmuş olsak da e, çok idman yapma şansımız olmuyor. Oyuncuların tek işi futbol oynamak olmuyor. Ciddi paralar almıyorlar. O yüzden kimi okullarına, kimi işlerine gidiyor. Ee, biz anca bu kadar hazırlanabildik ve bayağı da başarmışız. Yani son e, yüz yirmi artı ikide üçte yenildik. Yani e, Eskil gibi iyi bir takıma karşı çok da güzel mücadele ettik. Yani biz kalite farkının olduğunu biliyorduk. Zaten sosyal medya hesaplarından davet yazısı yazarken de söyledik. Eskil takımı bizden çok üstün. Ee, iyi bir takım ama biz de kötü değiliz. Seyir zevki yüksek bir maç izlettireceğiz dedik. Ve e, öyle de oldu. Bugün e, tribünlerde rengarenkti. E, benim eşim, e, kız kardeşlerim, e, gelinlerim başta olmak üzere gerçekten ciddi anlamda aile e, olarak seyirci de vardı. E, gençlerimiz, çocuklarımız vardı. Çok renkli e, Bir maç oldu. Çok da güzel oldu. Böyle bir Ramazan ayında insanlar bir pazar gününü böyle çok zevk alarak geçirdiğini düşünüyorum. Dün konuştuğum arkadaşlarım, eşim, dostum ya da sizlerden denk gelen olduğumu bilmiyorum ya da bir hafta önce bana işte ya Ali Başkan kafaya koydu bala çıkacak falan dediklerinde dedim ki vallahi değil. Yani bu işi oluruna bıraktım. Yani fark etmez ne oldu. Hatta dün gece eşim evde dedi ya ben bu kadar önemli bir günden önce seni bu kadar stressiz hayatımda ilk defa görüyorum dedi. Ben dedim ki gerçekten yani olduğu zaman niye oldu demem ama e, olmasa da üzülmeyeceğim dedim. Ve selam öyle oldu ama bu şey anlamına gelmiyor. Yani biz maçı bıraktık, bırakacağız anlamına gelmiyor. Biz yeşil sahaların kenarına geldiğimiz zaman e, saniyesinde başlıyor. Adrenalin yükseliyor, işte koşmalar başlıyor, konuşmalar başlıyor. E, ister istemez tabii o heyecanı yaşıyoruz. Çok da güzel yaşadık. E, yani güzel oldu diye düşünüyorum ben.